Bir leğenimin içine şöyle bol miktarda un koydum. Unun üst kısmına da tuzumu ilave ettim. Şurada şöyle e, mayam var, yaş maya. Daha erken e, aktifleşmesi için mayamın üzerine şeker ilave ettim. Şimdi ılıttığım su ile karışımımı yoğurmaya başlayacağım. Şöyle suyumu ilave ediyorum. Hafif hafif yoğurmaya başlayacağım. Çok sıcak değil, soğuk da değil, ılık. Hafif yoğurduktan sonra da mayamı ilave edeceğim. Unumu, suyumu, tuzumu ilave edip hafif şöyle hamurumu yoğurdum. Şimdi mayamı ilave edeceğim. Şöyle bir boşluk açmıştım. Mayamı hafif elimle erittikten sonra hamurla özleş, özleştireceğim. Evet, hamurumu yoğurdum. Şu an e, poşetle üzerini kaplayacağım. Dinlenmeye bırakacağım. Mayalandıktan sonra da paslar halinde fırına verip pişireceğim. Evet kızlar, hamurum mayalanmış. Şöyle
Kapımdan kovduğum polis gelip bizi kurtarmasaydı şimdi ben de yoktum sen de.
Haklısınız ama bu kadar kalabalık saldırı beklemiyorum.
Bekleyeceksin Salih. Ben size bunları düşürmeniz için dünyanın parasını ödüyorum. Elinin altında adamlar var.
Evet, tepsime döküp fırına vereceğim artık. Evet, ekmeğimi şöyle küçük bir tepsinin içerisine aldım. Şimdi yüz altmış derecedeki fırınıma vereceğim, pişireceğim.
Açıyorum.
Evet, ekmeğim de pişti.